Kızlar,
Efendim anne.
bir oyun oynayalım mı?
Ne?
Ne?
Ne yapalım biliyor musunuz? Yangın merdivenini hazırladık.
Hı hı.
24 saat yangın merdiveninde kalacaksınız ikiniz.
Ne?
Evet, 24 saat.
24 saat.
Orada ilk sıkılıp ayrılan, o yangın merdiveninden çıkan oyunu kaybedecek.
Anne ama orası çok korkunç.
Aa. Ben kalırım.
Korkunç değil ama bence.
Ben kalırım. Asya kaybetti arkadaşlar. Şimdiden güle güle Asya'cığım.
Oraya ödülü
Ödül, ödül. 500 olsun. 500 lira para ödülü.
5000 lira.
500.
para ödülü mü yoksa gezme ödülü mü?
Para.
Para mı istiyorsunuz yoksa AVM'ye mi götüreyim? Ama AVM'ye götürürsem ikiniz yine gelmiş olacaksınız.
Evet.
Para ödülü olsun.
Evet, onu para.
Tamam, 500 lira.
Para.
Tamam.
500 lira para ödülü.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Mutfağa gidiyoruz. Bir dakika süremiz var. Bir dakikada bebeğinizi mi alırsınız, suyunuzu mu, meyve suyu mu, abur cubur mu, yemek mi bilmiyorum. 24 saat kalacaksınız. 24 saatte acıkabilirsiniz, susayabilirsiniz.
Yangın merdivenindesiniz. Ben bunu göstereceğim.
Hı hı. Yani onu düşünerek hareket edin, olur mu? Bak 24 saat, yani bir gün boyunca kalacaksınız ve yanınızdaki içecek ve yiyecekleri yiyeceksiniz. O kadar.
Tamam. Tamam, hemen geçelim o zaman.
Başka bir şey yok. Bak acımam, size bir şey vermem.
Tamam, mutfağa
Tamam.
Ve birbirinizin yiyeceğini de asla yemeyeceksiniz.
gidelim hemen. Tamam, tamam.
Tamam. Onu Asya'ya demeliyiz.
Gel. <laughs>
He?
Onu Asya'ya demeliyiz.
Gerçi vicdanınıza kalmış bir şey ya, siz bilirsiniz.
Tamam, hadi geçelim.
Hadi geçelim.
Geç.
Evet kızlar, mutfağa geldik.
Evet.
Şimdi saatimizi ayarlayalım.
Buradan annem bir dakika olunca.
Çekmecedeki stoklarımızdan yararlanım, saati başlatıyorum.
Bekle Asya, bekle.
<laughs> Başlatayım mı?
Başlat.
3, 2, 1.
Ben
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika fazla değil mi ya? Ama bana bak.
kaç dakika oldu?
Bir dakikada oyuncağınız falan da var ha. Yastık, örtü. Bak yangın merdiveni çok soğuk. Oha. Asya, bak burada bırakırsan alamazsın.
Başka? Kolayı da alayım mı?
Al.
Telefon, telefon.
O kolayı sen aldın, sen içeceksin ama Asya içemeyecek.
Asya kola içemez. Buradan nerede benim?
Telefonu da aldı bak. Ne? Sulun? Sulun.
Suluk.
Arkadaşlar. Barbie bebek. Ay.
Oha.
Bir dakikaya kaç saniye kaldı?
Ada 42 saniye. Ada donuyor.
Ya benim şişem nerede? Ha, burada. Şeker bir şey falan alıyorum. Tamam. Her şeyi aldım inşallah. Her şey tamam.
Örtü falan almayacak mısınız? Üstünüzü örtmeyecek misiniz? <coughs> Yalnız Asya doldu, doldu. Doldu, gel buraya. Gel, gel. Doldu, fazlasıyla doldu. Asya. Bakın kedilerimize de bakar mısınız?
Asya bir şey alamaz.
İçeri girmek istiyorlar.
Artık yok, büyüdüler.
Pis, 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 pis.
Büyüdüler.
Bakın kedilerimize. Bakın, bakın, bakın. Pis, pis, pis.
Anneciğim ben kendi telefonumu da alıyorum bu arada.
Siz de gelecek misiniz?
Kronometre olduğu için.
Kediyi de alalım mı?
Alalım.
İki tane alalım.
Hangisi?
Hangisini alalım? Bahar'ı al. Bihter'i al.
Bahar da bu kardeşim alalım.
Yo anne, ben bunu almıştım.
Hı, tamam. Neyi?
Hayır alana kadar.
Asya süren doldu. Sen neyi arıyorsun?
Sen gidene kadar. Evet, bu ikisini de aldık. Arkadaşlar bu arada telefonumu da alacağım. Annem kronometre tuttuğu için alamadım.
Evet ama bardak almadınız. Kolayı sen aldın. Sen kola içemeyeceksin. Bardak da almayacaksın. Şişeyi üstüne çekeceksin. Bakalım orada bakalım neler almışsınız. Hadi gidelim oraya.
Evet, o zaman oraya geçelim, neler aldığımıza bakalım.
Hadi gidelim. O poşet kimin?
Bu poşet benim.
Kedileri de koy poşete.
Ya kolayı kaçırdım.
Kaçırdın sen, ben sana, sen şeye gittin.
Hayır yani.
Hemen arka tarafa koştun. Hadi gidelim.
Ama arkadaşlar üstüme örtecek bir şey bulamadım. Dolaba annem, sen dolapta örtüleri
Buldun mu?
Yastık ne alaka?
boşaltmışsın.
Evet.
Boşaltmışsın, ben nereden bilseydim?
Anne yangın merdiveni hazırladın mı?
Hazırladık.
Ya anne ben üşürüm orada ama. Sert bir de orası.
Ben size ne dedim? Bir dakika süreniz var.
Anne ne olur bir kere hakkımız olsun.
Ama siz ne yaptınız? Siz şey yaptınız.
Anne bir tane örtü alalım ne olur.
Bilmiyorum ki.
Alalım.
Hayır olmaz, olmaz.
Alalım anne ne olur.
Ya anne hayır.
Ama ben anneyim ya, kıyamıyorum.
Hayır.
Ya annem kıyamıyor işte anne ne olur.
Hadi getirir misin?
Bak üşürüm ben, donarım.
Ama oyunun kuralı bozulur diye.
Anne ama donarım.
Bir gidelim bir bakalım nasılmış orası. Bir gidelim.
Oo, çok iyi.
Oo.
Bakın.
Benim tarafım burası, şimdiden söyleyeyim de.
Benim tarafım yastık uçtu. <laughs> Arkadaşlar yastık uçtu.
<laughs>
Gelin bakalım.
Bakın arkadaşlar. O yastık nasıl gitti ya?
Hayır, benim tarafım.
Şşş, sessiz olun ama. Şimdi herkes kendi poşetini alsın bakalım.
Bu benim. İlk ben anlatayım ne aldıklarımı.
İlk Asya göstersin.
Şimdi ilk ben olmazsa olmazım suyumu aldım.
Işık gel buraya. Suyunu aldın.
Işık çıkar mısın?
İlk Asya göstersin.
Dur.
Suyunu aldın. Işık, aa, aa.
Tabii Allah.
Arkadaşlar bizim bu kedimiz görme engelli. İki gözü de görmüyor. Ada onu yatak odasının dışına at.
Işığı biz tanımadı.
Kapıyı kapat, gelmesin o. Onun iki gözü de görmüyor.
Ben şöyle bir cips aldım.
Bebeğim bak bak, sen nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar şöyle bir cips aldım.
Sen gel bakalım, çıkacağım.
Evet, canavar cips.
Tabii ki de
O. Allah. <laughs> Kafası dönmüş.
Barbie bebeğini de aldı.
telefon yani olmazsa olmazım.
Tabii ki.
YouTube izlemek için.
İnternet çekiyor mu burada?
Çekmiyor mu?
İnternetim yok, sim yok, sim kartı yok.
Sim kart yok da internet wifi çeker.
Hayır, evde olsun.
Neyse çıkar bakalım.
Jelibon olmazsa olmazım.
Bakın.
Bakın ben ne kaptım ada bak ben ne kaptım.
Jelibon o kadar sevmiyorum.
Bir de şöyle bir şey aldım, bunu size tanıtacağım
Ne aldın bu kadar
Bayağı şey.
birazdan.
<laughs> Hadi sıra.
ya?
Tabii ki de bu.
Oo, onu da mı aldın?
Şeker.
Hadi Ada sıra sende. Bitmedi mi?
Dur daha bitmedi anne. Şeker ve tarak, tamam.
Şimdi arkadaşlar sıra bende.
Tamam.
Ben suyumu aldım.
Herkes kendi tarafına bak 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 bak.
Olmazsa olmaz. Suyumu aldım. En sonunda unuttum. Annem bulaşık makinesindeydi o yüzden.
Evet.
Sonra kolamı aldım. Kola.
Asya içemeyecek ve Asya kolaya bayılır.
Evet.
Ablam bana verir değil mi?
Ben
Bir şey söyleyeceğim.
Verirsin değil mi canım?
Ay. Cips aldım.
Verirsin sen bana.
Senin varsa benim de var. En güzeli benimki. Çiğ köfte aldım. Asya bunu düşünemeyince de hep abur cubur
Aferin sana Ada.
Çiğ köfte.
aldı.
Asya ekmek arası bir şey yemeyecek o zaman. Asya sen sadece şekerli şeyler almış. Bir tek cips var. Evet.
Ama ben 24 saat içerisinde onu yapamam.
Balık kraker.
Evet.
Ve iki tane de bisküvi aldım. Ve telefonumu aldım.
Vallahi bayağı şey almışsınız ya.
Evet. Ben önce yiyeceklerimi buraya dizeceğim.
Benim bölmem burası, hiç kimse benim bölmemden bir şey almıyor.
Arkadaşlar Asya hiç yemek düşünemedi. Hep jelibon falan aldı.
Ben jelibon şimdi arkadaşlar ada kapar diye öyle bir koştum ki almaya.
Jelibon Adanın aklına gelmez ki jelibon hemen.
Asya çünkü mesela... Evet ya ben çok...
Jelibon Asya'nın aklından hiç çıkmıyor ki zaten.
Evet sabah akşam jelibon istiyor arkadaşlar. Rüyasında bile jelibon görüyor.
Kola verirsin değil mi?
Hayır. Hayır.
Ya ben bunu kendim
Ada istersen verebilirsin.
Vermeyeceğim.
almıştım.
Asya nasıl böyle bir hata yaptın ya?
Al sana bunlar.
Hayır benim bunlar hep değişik kokuşuyor. Aa bunu vermem.
O ne bakayım?
Hayır vermem.
Bakacağım. Arkadaşlar bu böyle kedi mi bu köpek mi? Böyle bir şey. Denersin burada.
Köpek.
Hayır bunlardan.
Köpek.
Ama
Evet şimdi çok rahat burası. Ben burada asla çıkmam.
Ama biraz soğuk gibi değil mi?
Ben üşümedim valla benim kolum.
Asya açtı jelibonu hemen. Ada sen de çiğ köfteni ye istersen.
Ben uzun.
Bakın kedimize bakın.
Yok şu an aç değilim şu an.
Bakın.
Ada sana iki tane bunu vereyim mi? Bana çiğ köfte ver. Azıcık.
Yok.
Az dürüm.
Az. Çiğ köfte benim en sevdiğim yemeklerden ikincisi.
Ada azıcık ya.
Hayır. Belki bir ısırık belki.
Ya.
Hangisini yesem acaba? Hangisini?
Bence önce tuzlu yiyin. Bence. Asya sen hemen jelibon yiyorsun ya. Tuzlu bir şeyin yok mu? Bir tek cips var Asya tuzlu.
Var gibi.
Bu tuzlu mu?
O da tuzlu evet. Aa ben onu çok seviyorum biliyor musun?
Sana da veririm anneciğim. Sana
En sevdiğim o.
Anne kokusuna bak.
Bihter, Bihter.
Ya ben de benekli almışım gide gide kokla.
Aa bu şey fıstıklı mı bu?
Ya of ya.
Bu fıstıklı galiba.
Ben de bunu çok severim.
Hmm.
Ay düştü.
Ama güzel.
Çok güzel ya balık kraker. Ben de çok seviyorum.
Ada. Değiştik.
Ama ben bunu çok seviyorum.
Acıktım değişti. Bakayım.
Bir de bunu yapayım.
Aa, birbirinize ikram ediyor musunuz?
Beğenmedim zaten. Değil çok iş yaptık üstlerde.
Sen de mi aldın Ada ondan?
Hı hı. Bir tane aldım. Tadını beğenirsem hangisini alacaksın?
Bakın bakın. Burada kedi sesi var ya şurada. Bu da oraya geliyor bak. Bahar, kedi mi var orada anneciğim? Hı?
Acıkmış mı? Akşama da bekliyorum.
Ben biraz kestireceğim ya.
Telefonda izleyebilirsiniz.
Kendi kanalımı açacağım, izleyeceğim.
Şarjım 51 arkadaşlar. Bitirme.
Kendi kanalımı izleyeceğim tabii ki de.
Geceye kadar yeter.
Evet, kediler de var burada.
Evet.
Beraber uyuyoruz.
Aa, kedi mamasını getirmedik ama. Ama şey, hayır kedileri sonra annesine vereceğiz.
Ya biz bununla mı uğraşacağız?
Evet öyle. Asya dans edebilirsin istersen.
Gel. Dur açayım, şarkı açayım bir. Şarkı patlatalım. Ne olsun?
Ne olsun? Dur ben bunları açayım.
Işık da devamlı kapanıyor ya.
Evet ya.
Burada bir tane faremiz var.
<laughs> Bir tane fare de şurada var. Bak bak bak. Ama bir şey söyleyeceğim. Güzel değil mi? Sıkıldınız mı?
Yok ya, ben daha sıkılmadım gibi.
Ama sıkılacaksınız. Çünkü şey yeriniz rahat değil ki.
Evet ya.
Ben kaçıyorum.
Bunu bir de şey yapalım mı? Çadırda yapalım mı Ada?
Aa olur.
Kampta.
Evet, ıssız ormanda 24 saat.
Evet 24 saat onu yapalım. Nereye gitti?
Asya nereye gidiyor?
Asya neredesin?
Ne yapalım ya?
Dans edeceğim.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir yerden sonra sıkılırsınız.
Bunu size içindekilerini tanıtacağım.
Tanıt bakalım. Bu niye dolanıyor bu kadar? Arkadaşlar ay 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 ay.
Bunu her...
Arkadaşlar bakar mısınız şu tipe? Arkadaşlar bu çok tatlı.
Arkadaşlar ben bunu içeceğim ama ağzıma sürmeyeceğim ya. Ben öyle rahat içemem.
Neyi?
Kolayı ağzıma sürmeden içeceğim. Ben öyle rahat içemem.
Boğazına kaçar ama. Asya'nın da canı çekiyor.
Aa, versene ne olur.
Yapacak bir şey yok. Hayır.
Ver Ada.
Hayır vermeyeceğim.
Canı çeker bak. Gece rüyana yılan girer bak. Seni böyle var ya, yılan seni sokar parçalar. Onun canı çekiyor diye.
Oh! İçim yanmış vallahi.
Asya.
Ya ama.
<laughs> Yalnız Asya var ya, yani vermese bile Asya söke söke alıyor ya.
Ya.
Aa.
Neyse yine kolam var.
Arkadaşlar bakın, bu herkes bilir bunu. Şöyle burada dönüyor.
Anne içmek ister misin?
Şöyle bir hoplayı zıplayı geldi.
İstemiyorum.
Çekirge.
Ayrıca ben birazdan içeri gideceğim. Ben sizi beklemeyeceğim ki burada.
Nasıl?
Ben içeri gideceğim. Sizi beklemeyeceğim ki. Siz burada izleyin. YouTube'u falan izleyin. Oyun oynayın. Kedileri sevin.
Şimdi ben buradan dışarı çıkarsam kaybeder miyim?
Evet.
Arkadaşlar, Adayla Asya 24 saat boyunca bu gece burada kalacaklar. Sabah çıkarsınız. İnşallah hastalanmazsınız Asya, Ada. Sen üzerine bir şey de almadın. Ben içeri gideceğim birazdan. Siz burada takılın.
Ama bu bana hiçbir şeyini vermiyor.
Ama sen aldın Asya. Niye oyun bozanlık yapıyorsun?
Ya ben de ona bir şeyleri.
Otur bir ara.
Tamam, sen vermek istiyorsun ama o istemiyor.
Ama bir jelibon.
Al. Şaka yapmıyorum.
Ne oldu?
Hayır. Ya al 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 al.
Ben bak jelibon.
Jelibon Allah'tan o kadar da sevmiyorum.
Bak
Al.
Asya çok seviyor jelibon.
jelibon vereyim, çiğ köfte bir tanesi.
Çiğ köfteni ye. Asya, Ada yazık yesin.
Ben çiğ köftemi yiyeyim.
Bir ısırık. Bir ısırık.
Ay Ada çok vicdansızsın ya. Ama Ada Asya olsaydı verirdi.
Asya normal hayatta çok vicdansız.
Asya sen de kendine çiğ köfte alsaydın.
Evet. Evet. Arkadaşlar şimdi çiğ köfte yiyoruz. Ya hayır, kıracaksın, hayır. Vermeyeceğim.
Açabilecek misin?
Ya hayır Asya, bırakır mısın? Patlayacak şimdi.
Vermiyor.
Çok çalkalamayalım, ben içeceğim. Hayır. Ben bunu Asya'ya ödetirim ki. Bir şey yok mu ya, açayım?
Bir şey söyleyeceğim. Kediler de bayağı mutlular burada.
Hadi bak bunu vereceğim arkadaşlar. Ya şu jelibonu kim istemez? Şu jelibon ya da şu jelibon kim istemez?
Ben istemem. Ben.
İstemiyor.
Anne ben bunu nasıl açacağım ya?
Açılmıyor mu?
Hayır.
Cips vereyim.
Açacak bir şey yok mu keskin bir şey?
Şununla delemez misin? Şu yeşil olan var ya.
O benim, ben de izin vermiyorum. Tamam, bir saatten.
Deldim ki herhalde. Yok, delmedim.
Bana bundan bir ısırık vereceksin.
Yapsam mı acaba?
Ver, yazık ya. Bir ısırık yesin.
İyi, çok az ama.
<coughs> Arkadaşlar biz veda edelim artık. Siz burada kalın.
Evet.
Yiyin, için, keyfinize bakın.
Evet.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.